Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki? Benim götümde de yarram var.
Beyler V ile mi gidiyoruz?
Oh, Bill beni öldürecek.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Giden geldim, bu da hala burada uyur. Kalk be gerizekalı. Kalk lan yataktan. Kalk amına koydum. Yataktan kalk hayvan.
AYT matematik 39 yanlış. AYT fen full yanlış.
Ya anasını sikeceğim ya.
Doping hafıza kullanmaya başladım ve Bunu görünce böyle çok tontiş ponçiş geldi ve fizik çalışasım geldi.
10.
Benim mikrofon aç lan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum 3 tane pres nedir lan piç? Ha?
Ağlama.
Öyle mi mesleğe geliyorsun?
Niye ağlıyorsun
Ha? 3 tane pres nedir lan anasını sikeyim.
Bir biberon verim yavrum.
He? Senin ananı sikerim senin. Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan amına kodum 3 pres nedir lan?
Kürt.
He? Götünü siktim.
Sakin.
4-2 kafana verdik mi?
Eşek mi lazım?
4-2 kafana verdik mi? He?
Eşek mi lazım? Kürt.
Amına kodum Esenler piç 15 yaşındaki böyle senin. Ananı sikerim senin. Ananı sikerim yat aşağı.
Ne var be, bir defa da seni siksem ne olacak yani? Vallahi ben
Don't move! You're under arrest, shithead. You gonna shut up now, asshole? Don't annoy me again.
Ananızı sikerim sizin. Gelsenize amına koydum götleri. Orospu çocukları!
Kura.
Çok kötü yapmışsın. O sikik saç. Ben 140 TL vermem söyleyeyim.
Fucking gayler. Fucking bir sürü gayler man. Bir sürü gayler. Amına koydum, hiç kız yok mu sizde ya? Nasıl gay oldunuz? Nasıl gay oldunuz? Ya bir de bana bir kız desin. Hocam silendim, silendim. Ya nedir bu hep kalktı kalktı.
Hastanemize hoş geldiniz. Adınız, soyadınız? Sıkıntınız neydi?
Çene kemiklerimi ben kırdım.
Halil Bey sizi odasında bekliyor.
Wake the fuck up.
Dünyaya yayılmış ve tedavisi bulunmayan tek virüs adaletsizlik.
Dur kardeşim, seçme. Bir saniye seçme. Beni dinler misin?
50 kuruşun var mı?
Anlamadım. Şimdi var mı 50 kuruşun?
Abi abi abi.
Ne oldu?
Orada bir adam var, acayip şeyler yapıyor.
Ne yapıyor?
Rüzgara karşı işiyor.
Bırak adam rahatına baksın ya.
DJ adlı şahısın işemesi sonucu Los Santos'ta tsunami felaketi oluştu. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Söz sende Mehmet Ali Brand.
Kimselere randevu vermeyin efendim. Saat 19'da yine birlikte olalım. Hoşçakalın. İyi geceler.
Zelo Miso. Oğlum kameranı aç.
You've been a while. Just keep running like you have and this race is yours.
Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz.
Make sure you smoke 'em and get that ride back. I'll take care of the rest.
Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim. Orospu çocukları!
Yok bilmem namaza şov için gidiyormuş. Her şey şovmuş.
Ananızı sikerim sizin. Gelsenize amına koydum. Orospu çocukları! Yarram!
Umudunuzu yitirmeyin. Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız. Elbet bir gün her şey güzel olur. Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
O da neydi? O suyun ayarlarıyla oynayan adam.
Beni şampiyon lan. Lan.
Ama enzik benim şampiyon lan.
Ne yapıyorsun lan? Benim
İlla oraya mı gireceğiz? Girmeyek.
Hocam 15 leş 15 kalan topla 30. Bir ekle. Ekleme tamam şakaydı.
Beni öldürdü amına koyayım.
Kızlar şu sürekli götlerini gösterirler Instagram'da. Orospu mu?
Arama. Arama.
Kardeş arıyorum arıyorum açmıyor.
Arama. Arama arama arama. Arama arama.
Hayırdır? Oraya gittin götün kalktı senin.
Kardeşim arama. Arama arama sen anlamıyorsun lan.
Gelirim oraya ona göre. Neşeliyiz fakat endişeliyiz, bu karanlık sokaklar bizim işimiz.
Arkadaşlar Fusti. Fusti için PUBG oynayın. Fusti. Fusti.
Göt olmasa sıçamazsınız. Patlarsınız, şişersiniz.
Az kaldı 20 saniye sonra kafan karma karışık olacak. İzlemeye devam et. Evet, biraz daha odaklan, odaklan, odaklan. Kendini kırmızı noktaya ver.
Arkadaşlar.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.